Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yine Süper Pet Sim 99 videosuyla karşınızdayım. Bugün çok heyecanlıyım arkadaşlar, çünkü bugün tam 260 tane Mega Dice 2 açacağız. Ve eğer güzel skor elde edemezsem beni klandan atacaklar arkadaşlar. Abi şu an çok heyecanlıyım. Umarım arkadaşlar klandan atılmayız. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şu an arkadaşlar bonusları da kullanıyorum ama bonuslar bir işe yaramıyor diyorlar. Ben gene de kullanacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bu arada Golden Huge çıkarttım ve bir gece AFK kalarak çıkarttım. Yani dice atıyoruz, mega dice atıyoruz, çıkmıyor. Normal dice'tan çıkıyor, nasıl oluyor anlamadım. Evet, şöyle 261 tane varmış arkadaşlar. Şimdi ilk zarımızı kullanıyoruz. Şu an hatta klandaki puanımı da göstereyim de yani gerçekten şaka yapmadığımı görün. Abi şu an 50k puanım var. <laughs> 50k puanım var görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ilk zarımızı atıyoruz. Hadi abi ne olur güzel bir şey gel. Abi 99k. <laughs> Neyse 50k'dan 99k'ya çıktık. Devam edelim bakalım. Bir 6 bonusumuz daha geldi. Şimdi bir tane daha kullanıyorum. Bakalım klan puanımıza ne kadar yansıtacağız. 500k. En azından <laughs> yükseltiyoruz arkadaşlar. Şu anki klan puanımız 500k oldu. Evet, klan puanımız şu an gördüğünüz gibi 500k arkadaşlar. Abi şu an çok korkuyorum. Bir zar daha kullanıyoruz arkadaşlar. Hadi abi ne olur düzgün bir şey gel. 5 milyon. Evet, klan puanımız 5 milyon oldu. Sürekli artarsa benim için sıkıntı yok arkadaşlar. Sürekli artsın, sıkıntı yok. Evet, klan puanımız 5 milyon oldu görmüş olduğunuz gibi. Devam ediyoruz. Tabii ki bu yetmiyor arkadaşlar maalesef. Evet, bir tane daha kullanıyorum. Hadi abi bu sefer huge gel. Ya abi 200k ne ya? 200k ne ya? Bu arada klan puanı nasıl kasılıyor? En iyi çıkarttığınız petin puanı yansıyor arkadaşlar. Toplama çıkartma falan yok. Merak etmeyin. En iyi petiniz hangisi ise onun puanı yansıyor. Yani benim şu an en iyi petim 5 milyon olduğu için 5 milyonluk puanda kalacağım tabii ki. Hadi bir tane daha gönderiyoruz. Bu sefer huge gel artık. 6 milyon oldu. Evet, klan <laughs> puanımız 6 milyona yükseldi. Çünkü 5 milyonu geçtik arkadaşlar şu anda. Bir zar daha kullanıyoruz. 7 milyon. Ne oluyor oğlum? Tek tek yükseliyorum ben böyle. <laughs> 7 milyon oldum şu anda da. Abi ne oluyor? Şu anda gördüğünüz gibi klan puanımız 7 milyon arkadaşlar. Abi beni atarlar bunlar ya. <laughs> Ben de şansı yok ki. Neyse devam edelim. Evet bakıyoruz. Güzel bir şey alabilecek miyiz? Abi hayır ya. Yeee, ilk hücumu aldım. Hadi ne olur güzel bir şey. 50 milyon. Ya hayır ya. Bari shiny mine olsaydı abi. Hayır ya lütfen.
50 milyon, ah be, bir shiny falan olsaydı ya da golden shiny falan olsaydı yırtmıştık arkadaşlar. İlk huge'ümüzü aldık. Oha, bu nasıl bir huge la böyle? Of, çok iyiymiş yalnız ama 50 milyon olması kötü oldu ya. Normal çünkü arkadaşlar, Golden Rainbow Shiny falan çıkarsaydık iyiydi ama <laughs> yapacak bir şey yok şu anda. Evet, klan puanımız 50 milyon oldu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu 50 milyonu geçmeye çalışacağız. Hadi abi, güzel bir şey. Abi yine mi? Neyse, yine 10 milyon falan coins alıyoruz ama yani huge olsa daha iyi olur ama ya. Hadi lan, bir huge daha geldi. Hadi o. Ya hayır ya, lütfen shiny falan çık. Abi ne olur ya, yapma. <laughs> Evet, ikinci huge'umuzu aldık ama yine normal gel abi. Yine shiny veya rainbow falan çıkartamadım, ağlayacağım şu anda. Evet arkadaşlar, tam 200 tane mega luck'ımız kaldı. Şu ana kadar 61 tane kullandım ve sadece 2 tane huge çıkartabildik. Onlar da normaldi. Hala devam ediyoruz derken Cosmic geldi. 20 milyonda bir ama 10 milyon veriyor tabi bildiğiniz gibi. Şu an arkadaşlar tam 173 tane kaldı. Hala bir huge bile çıkartamadık ama güzel petler çıkarttık. O yüzden şu an 284 milyonumuz oldu. 288 milyon olursa arkadaşlar bir upgrade daha yapacağız. Bir tane daha kullanıyorum. 2 milyona falan ihtiyacımız var arkadaşlar ama gelmemekte ısrar ediyor. Sabahtan beri güzel pet geliyordu. Şu an çok yaklaştım ya upgrade. O yüzden gelmiyor arkadaşlar. Hadi artık yani yapacak bir şey yok. Güzel bir şey geldi. 23 milyonluk pet çıktı. 297 milyonumuz oldu arkadaşlar. Neyi upgrade yapacağım? Tabii ki bonusu upgrade yapacağım. Bundan daha iyisi yok bence. Şu an bunu upgrade yapacağım ve artık 6.5 oldu. Çok da güzel oldu. Oha, bir sonraki. <laughs> Bu ne? 1.4 milyar mı? Oha! Abi onu kasabilen var mı ya? 1.4 milyar ne arkadaşlar? Şaka mı bu?
Hadi be, artık güzel bir şey gelsin abi ya. Of, sonunda nihayet bir 3 daha geldi. Abi 30 milyon olma ama ya. Arkadaşlar bana niye Rainbow Shiny falan çıkmıyor ya? Oo, bir daha bir 3 daha geldi. Hadi hadi. Abi 50 milyon, hayır. Evet arkadaşlar, şu anda yani <laughs> abi klandan atılıyorum ya. Hayır ya. 4 tane 3 çıkart. Abi 4 tane 3 çıkarttım ama ya. 2 tane 30, 2 tane. Bunlardan niye Rainbow çıkmadınız? Niye Shiny çıkmadınız ya? Şu an klandan atılıyorum abi ya. Hayır ya. Evet arkadaşlar, maalesef şansımızı denedik ama güzel bir puan alamadığımız için yapacak bir şey yok tabii ki. Şöyle dışarıda göstereyim arkadaşlar. Ya abi normal Dice'da bile Golden çıktı. Mega attık arkadaşlar. Mega'da normal çıkıyor ya. Of, yalnız var ya üçler dehşet ha var. Vallahi çok güzeller. Animasyonları falan, auraları daha doğrusu falan. Çok çok güzel arkadaşlar bu petlerin. Ama maalesef güzel bir puan alamadık ve klanda son sıradayım galiba, bir bakayım. Yani sondan bir öncekiniz. <laughs> Abi ya 50 milyonda kaldı. Hayır. Evet, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Maalesef yapacak bir şey yok. Şansımızı denedik ama olmadı. Evet, ben bayağı bir eğlendim de bayağı da bir heyecanlandım bu videoda arkadaşlar. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize hoşçakalın. Bay bay.